Adem? Çınar abi nasılsın?
Ben iyiyim de sen iyi değilsin Adem.
Eyvallah. Hiç iyi değilim abi.
Niye oğlum? Sen Habibe'yle konuşmadın mı lan?
Ben konuşamadım ki. İblis konuştu.
Nasıl ya?
İşte öyle. İblis olacak hıyar çıktı ortaya. Dedi ben kötüyüm dedi. Ben ne söylersem söyleyeyim bana inanma dedi. Kızı korkuttu. Dikti mumu gitti. Hayırdır abi niye vuruyorsun ya?
Sana vurmadım lan. İblise vurdum.
Ha. O zaman başka. Vur Çınar abi. Vur kır kafasını soysuzun. Vur müstahak bu karakter size. Pis karaktersiz. Oy. Bence Pulli yenge de Toprak abinin kafasını kıracak.
Sen ne vuruyorsun lan?
Adem olarak vurdum. Defne bacı nasılsın?
İblis Habibe'nin karşısına çıktı. Ben ne söylersem söyleyeyim bana inanma dedi.
Bazen öyle olur. Ne söylersen söyle sana inanmazlar.
Ben şimdi nasıl çıkacağım Habibe'nin karşısına?
En iyisi karşısına hiç çıkmamak.
Uzaktan sevecek yani.
Hı hı. Uzaktan.
Aşkların en güzeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.